Arkadaşlar hepinize selam, ben Zombi. Bugün yine çok güzel bir sabaha uyandık. Hemen gidip kahvaltımı yapacağım arkadaşlar. Deli gibi açım. Günaydın zombi kız, günaydın zombi çocuk. Günaydın aşkım, günaydın babacığım. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Oo, Happy Meal var. En sevdiğim. Arkadaşlar Happy Meal'i kimler seviyor yorumlarda yazın. Oo, gerçekten çok güzeldi zombi kız, eline sağlık. Bir şey değil aşkım. Aa, telefon çalıyor. Kim arıyor beni ya sabah sabah? Dur bakalım kim arıyor arkadaşlar. Şimdi öğreniriz. Aa, Ahmet arıyor. Alo Ahmet, ne oldu? <coughs> Oğlum çabuk eve gel, çok hastayım. <coughs> Ahmet ne oldu? Hayırdır? Dur geliyorum, bekle. Olamaz arkadaşlar. Ahmet çok kötü. Ahmet hastalandı mı yoksa? Hemen çok güzel motorumu atlayıp arkadaşlar Ahmet'in evine gideceğim arkadaşlar. Ahmet telefonda öksürüyordu. İşte geldim. Ahmet gel oğlum gel, kapı açık. Ahmet ne oldu? Hasta mı oldun? <laughs> Çok hastayım. Ateşim otuz sekiz derece. otuz sekiz derece mi? Vah vah. Çok mu öksürüyorsun? <laughs> Çok öksürüyorum oğlum. Sabahtan beri böyleyim. Perişan oldum, bayılacak gibiyim. Ahmet gel istersen doktora gidelim oğlum. Bence de doktora gidelim ama ben kendim gidemedim. Tamam oğlum gel, ben motorumla geldim zaten. Motorun arkasına bin, götürürüm ben seni, gel doktora gidelim oğlum. Böyle öksürüp öksürüp durulmaz yani evde. Bindin mi? Bindim bindim, götür hadi beni. Tamamdır, hemen seni hastaneye doktora götürüyorum. İşte hastaneye geldik. Doktor amca, doktor amca. Doktor amca, arkadaşım Ahmet çok hasta. Çok mu hasta? Neyi var? Öksürüyor. Ateşi otuz sekiz otuz dokuz derecelere falan çıkmış. Aa, çok tehlikeli. Hemen onu yukarıya alalım. Tamam abi, yukarıya alalım. Bir şeyi var mı doktor bey? Eyvah, Ahmet çok risk altında. Niye doktor bey, ne oldu Ahmet'e? Ahmet çok tehlikeli bir hastalık, çok tehlikeli bir virüs kapmış. Her an ölebilir. Ölme tehlikesi var. Ölme tehlikesi mi var? Ahmet ölme Ahmet. Ahmet'in ölmemesi için tek bir şey yapabiliriz. Ne yapabiliriz ki? Ahmet'in vücuduna girip vücudunda bir takım bakteriler var. Bakterileri birisinin temizlemesi lazım. Fakat temizleyemeyeceğimize göre Ahmet maalesef ölecek. Ya nasıl ölecek Ahmet, ölmesin Ahmet. <laughs> Oğlum bir şey yapın oğlum, çok kötüyüm ya, boğazım da acıyor.
Ya doktor bey ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız işte, maalesef yapacak bir şey yok ki. Vücuduna nasıl gireceğiz? Ya üf ya üf. Ha? Vücuduna mı nasıl gireceğiz? Hmm, bir saniye. Ben zaten dün Ahmet'i kafasına girip trollemiştim. Belki vücudunda... Aa doktor bey! Ne oldu? Ben Ahmet'in vücuduna girebilirim. Ya oğlum adam can çekişiyor burada, hasta. Git başka birisiyle dalga geç. Abi dalga değil. Ben Ahmet'in zaten dün kafasına girdim. Yalan mı Ahmet? Yo değil aslında girebiliyor. O dün benim kafama girip trollemişti beni. Bak siz de duydunuz. A, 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 ama na, nasıl yapacağım? Bildiğin gireceğim. İsterseniz gireyim mi? Dur girme. Gireceksen bunlara. Bunlar ne? Kılıç, kazma, balta. Abi ben kılıç, kazma, baltayı ne yapayım? O da lazım olacak. Tamam lazım olacak. Hadi Ahmet kafana giriyorum. Sakin ol, biraz kafan gıdıklanabilir. üç, iki, bir, pumbalaba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben nereye geldim böyle? Hayır arkadaşlar. Burası Ahmet'in kafası olamaz. Bu ne? Ahmet'in kafasında arılar var. Aa, oğlum kafam gıdıklanıyor. Ne yapıyorsun? Ahmet sakin ol Ahmet, sakin ol. Kafamda arılar var oğlum. Hemen bu arıları öldürelim arkadaşlar. Arıları nasıl öldüreceğim bilmiyorum ama gelin buraya pislik arılar. Sizi öldüreceğim. Olamaz, öldüremiyorum. Heh, gel buraya. Seni de öldüreceğim ama bir tanesi öldü. Sen de öl. Sen de öl. Hepinizi öldüreceğim oğlum. Hepinizi. Ay gel. Gel tamamdır. Bir tane daha öldürdük. Gelin lan buraya. Gelin lan. Aa, seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Aa, biraz öldürmesi, öldürmeleri zor arkadaşlar. Ama ben öldürürüm. Zombi ailesi her şeyi öldürür. Hadi bakalım gel buraya. Seni de öldüreceğim. Bak bak bak. Bu minik minik bu. Nasıl öldüreceğim ben bunu? Gel buraya. Gel buraya, olamaz. Kaçıyor kaçıyor, kaçma. Oğlum ne yapıyorsun kafanda? Ahmet bir sakin ol. Ha, öldürdüm. Ahmet kafanda öyle bir arılar vardı ki sen daha bilmiyorsun dostum. Abi şuna bakın arkadaşlar, bakın. Aa, şurada bir tane daha arı kalmış. Bakın arkadaşlar bu Ahmet'in Gucci beyni. Hemen şuradaki arıyı da öldürelim. Ama nasıl öldüreceğim? Aa, sıkışmış. Bir saniye. Bunu kırsam bir şey oldu mu? Aa beynim! Eyvah Ahmet, beyninin şeyi dalı yok oldu ama neyse bir şey olmaz herhalde. Aa, acıyor. Ya tamam Ahmet bir şey olmaz. Ha öldürdüm tamam. Ahmet senin ben kafanı yani. Bu ne ya abicim?
Zombi orada boş boş konuşmayı kes. Kafasının içinde bir tane yeşil yeşil bakteriler olması lazım. Onları temizle. Bakteriler mi? Oo, bakın arkadaşlar. Bunlar galiba bakteriler. Hemen bunları temizleyelim arkadaşlar. Oo, Ahmet'in kafası mikrop kapmış arkadaşlar. Hemen burayı da temizleyelim. Tamamdır. Burayı da temizleyelim. Tamam. Ahmet'in kafası pırıl pırıl oldu. Şimdi arkadaşlar Ahmet'in vücuduna ineceğiz. Biraz Ahmet'in vücuduna inince biraz değişik kokular gelmeye başladı. Oo, Ahmet'in vücuduna bakın arkadaşlar. Burası herhalde Ahmet'in şeyi arkadaşlar. Hani yemek yediğimiz boru var ya, hani yemekler borudan geçiyor. O galiba arkadaşlar. Baksanıza Ahmet bir sürü bakteri kapmış arkadaşlar. Hemen bunları yok edelim arkadaşlar. Ahmet arkadaşımı hayata döndürmek için bunları yapıyoruz arkadaşlar. Eyvah, ben oraya nasıl ulaşabilirim? Arkadaşlar böyle böyle bakterileri yeniden koyacağım. Ya oğlum ne yapıyorsun? Ahmet sakin ol, sakin ol dostum. Seni eski haline döndüreceğim kadim dostum. İki dakika bekle. Sadece iki dakika istiyorum. Tamamdır. Oldu arkadaşlar. Yalnız ben yukarıya nasıl çıkacağım onu bilmiyorum. Bir şekilde Ahmet'in kafasına çıktım arkadaşlar. Nasıl çıktım boş verin. Şimdi arkadaşlar Ahmet'in aa burada beyin, beyni hasar gördü arkadaşlar. Tamamdır. Bunu da taktık mı? Beyni de tamam olacak arkadaşlar. Her şey tamam. Ahmet'te hiçbir bakteri falan yok. Bakın arkadaşlar Ahmet'in güçlü beyni de hazır. Oğlum sen bir dahisin. Teşekkür ederim yani. Sen bunu nasıl başardın bilmiyorum ama başardım oğlum, ben her şeyi başarırım. Zombi ailesi her şeyi başarır ama her şeyi başarmak için zombi ailesi olarak da bir güzel bir aile olmamız lazım. Bir saniye, kazmayı vermeyi unutmuşum ha. Al bakalım, bu senin maaşın. Abi ne maaşı? Benim sana vermem gerekiyor asıl. Hayır, bana niye vereceksin oğlum? Ben bir şey yaptım mı ki? Sen yaptın. Doktor olacaksan sen olacaksın. Abi ben zaten zamanında doktor oldum da neyse. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videoda Ahmet arkadaşımın hayatını kurtardım. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın zombi ailesi. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi unutmadan da kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz, bay bay.